Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün her zaman gibi e, sizlerle birlikte Bitcoin'in fiyatını inceleyeceğiz. Küresel piyasaların Bitcoin'e olan etkisine bakacağız. Önümüzde hem kısa vade içerisinde neler yaşanacağına dair hem de e, önümüzdeki F E D sonrasındaki süreçte neler yaşanacağına dair birazcık konuşacağız. E, biliyorsunuz yarın F E D toplantısının sonuçları açıklanacak. Faizin aslında sonucu açıklanacak. yirmi bir Eylül yani yarın akşam saat dokuzda arkadaşlar canlı yayına gireceğiz. E, tekrardan sizlere bilgilendirmek istedim unutan arkadaşlar için. Bunun dışında ufak bir de duyurumuz var. E, biliyorsunuz arkadaşlar özel ders veriyorum. Bu özel derslerin kontenjanı geçtiğimiz bir ay doluydu. E, şu anda tekrardan kontenjan açıldı. Birebir özel ders, online bir şekilde birebir özel ders için benimle Coin Akademi isimli Instagram sayfamızdan arkadaşlar e, benimle iletişime geçebilirsiniz. Hem açıklama kısmında hem sabit yorum kısmında, dilerseniz e, ana sayfamızda da Coin Akademi isimli Instagram sayfamız var. Buradan bana ulaşıp ayrıntıları sorabilirsiniz. Ee, özel ders için tekrardan kontenjanlar açıldı. Ee, derslerimize devam edeceğiz kaldığımız yerden. Şimdi arkadaşlar geçelim Bitcoin'deki fiyat dalgalanmalarına. Öncelikle e, takip edeceğimiz buradaki farkındaysanız E M A yirmiden yani Bollinger orta bandından bir red yemişiz değil mi? Şimdi bu kısa vadede bize ne belirtiyor? Aslında bakarsanız hala talebin Bitcoin tarafında oldukça düşük olduğunu gösteriyor. Şimdi biz burada tepki yükselişi yaptık değil mi? Hem R S I'de dip verdik, hatta o gün konuştuk long fırsatını. Yukarı yönlü tepki devam etti. Tahmini konumlar olan on dokuz altı yüzlere, on dokuz beş yüzlere buradaki M A yirmiyi hedef vermiştim. Oraya çarptık ve şu anda satış yedik. E, doğal olarak ne düşünmemiz lazım bizim? Tepki süreci şimdilik geçti. Yani burada longlamak için de shortlamak için de ters bir pozisyondayız. E, bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Onun dışında biliyorsunuz ben hiç e, tavsiye etmiyorum Fed öncesinde hemen böyle hem Fed günü hem de Fed'den bir gün önce en azından sonuçlar açıklanana kadar yukarı veya aşağı yönlü sürekli hareketler görebilirsiniz. E, nitekim buradaki aşağı yönlü şöyle bir patlatma hareketi gelmiş. on sekiz yedi yüze iğne atmış e, ve şu anda on dokuz bin yüz seksenlerde. E, burada bir yukarı hareket bir aşağı hareket görebilirsiniz. Fed zaman alışırız. Belki piyasaya yabancı arkadaşlar vardır. Önümüzdeki bu bir iki gün, bugün, yarın piyasada yukarı aşağı yönlü sürekli volatil dediğimiz yani e, sert ve anlık hızlı hareketler gerçekleşecek. Lütfen bunlara karşı dikkatli olun. Benim tavsiyem eğer iyi bir düzeyde teknik analiz, iyi bir düzeyde temel analiz bilginiz yoksa kısa vade işlere özellikle şu geçtiğimiz e, ve bugünden itibaren gelecek olan bir hafta içerisinde bulaşmamanız yönünde. Şimdi bir sonraki seviye burada M A yirmi üzerine olur da F E D tarafından olumlu bir haber gelirse direkt hızlı bir şekilde benim beklediğim konum arkadaşlar yirmi bin yedi yüzlere çok sert çıkarız. Peki bu nasıl olur? Öncelikle hem yarın zaten sonuçlardan sonra ayrıntılı konuşacağız ama ondan önce de şöyle bir belirtelim.
Fed'in şu anda beklenti yüz puanlık bir artışa gitmesi arkadaşlar. Yani yüzde birlik bir faiz artırması. Fed'in şu anda bulunduğu faiz yüzde iki buçuk. Yıl sonuna kadar hedefleri olan üç buçuk seviyesi vardı. Bunun hakkında konuşmalar yapmışlardı. Şimdi burada tablo neden değişti? Yani yıl sonuna kadar yavaş yavaş üç buçuğa gitmek yerine neden birden yüz konuşulmaya başlandı? Bunun sebebi geçtiğimiz hafta gelen enflasyon verisi. Enflasyon dokuz nokta birden sekiz buçuğa gerilemişti arkadaşlar. sekize kadar düşmesini öngörmüşlerdi ama sekiz nokta üç gelerek neredeyse çok çok milimetrik bir şekilde aşağı düştü. Enflasyonun aslında sanıldığı kadar kolay halledilemeyeceği çıktı buradan ortaya. Bu da yüz puanlık faiz artışlarının konuşulmasına sebep oluyor. Şimdi burada iki seçeneğimiz var. Daha doğrusu üç seçenek. yüz gelmesi faizin, yetmiş beş gelmesi ve yüz yirmi beş gelmesi. Bazıları yüz yirmi beşi bir seçenek olarak görmeyebilir. Bazıları yetmiş beşi hiç seçenek olarak görmeyebilir. Ama bu kanalda biliyorsunuz objektif bir şekilde tam ortadan iki tarafa da bakmaya çalışıyoruz. Ee, burada taraflı bir şekilde yorum yapmıyorum. O yüzden hem yetmiş beş için gereklilikleri hem de yüz yirmi beş için gereklilikleri konuşacağım. Birincisi yüz yirmi beş artırmak ne anlama gelir arkadaşlar? Şu anda direkt yüz artırırlarsa ilk, ilk önce beklenenden başlayalım. yüz artarsa piyasada kısa vade bir aşağı hareketler olabilir. Yani Bitcoin'in tekrar şu dikdörtgen içerisine girdiğini, e, burada tepkilerle karşılaştığını, belki on yedi buçuğa kadar iğne attığını, e, ama sonrasında burada yatay bir piyasa gözlemleriz biz. yüz beklendiği gibi yüz gelirse. Ama Fed yok, ben mücadele edemiyorum, bu enflasyon düşmüyor bir türlü. Böyle giderse daha da her şey kötü olacak. Kış geliyor, önümüz kış. E, kış ne demek? Enerjinin daha da artması demek, enerji ihtiyacının. E bunları göz önünde bulundurarak aslında bakarsanız Fed tarafından yüz yirmi beşlik bir artış gelirse burada enflasyon durdurmak amacıyla, burada maalesef arkadaşlar on yedi buçukların altına bile bir kırılım görebiliriz kısa vade içerisinde. E, bu kırılımın onaylanması durumunda, yani kırdıktan sonra tekrar burayı test edip düşüyorsak eğer, e, bu sefer alarm çanları ötecektir bizim için. Onun dışında iyimser tablo ne gösteriyor bize? E, Fed piyasanın çok kötü etkileneceğini biliyor. yüz ya da yüz yirmi beş artırdığı zaman. yüzde o kadar kötü etkilenmez. Bunun sebebi normalde kötü bir şey evet yüz artırması ama piyasa zaten fiyatlıyor arkadaşlar. Beklenti denen bir şey var. Beklenti her zaman haberden önce fiyatlanır zaten. O sebeple yüzün pek etkisini görmeyeceğimizi düşünüyorum ben. Şöyle aşağı bir iğneler haricinde, e, bir etkisini görmeyeceğimizi düşünüyorum. Burada yetmiş beşlik kısma odaklanırsak burada arkadaşlar e, Fed birazcık nefes almasını, en azından yıl sonuna kadar belki e, piyasaların nefes almasını istiyor olabilir. E, biliyorsunuz buradaki faiz artışları falan sadece Bitcoin ile alakalı bir durum değil. Bütün piyasalar aslında risk ürünlerini, Nasdaq tablosunu, S and P tablosunu, bunların hepsini inceliyoruz. Bitcoin'i çok çok etkiliyorlar çünkü. Onun dışında burada hisse senetleri tarafını, e, teknoloji hisselerine her şey olumsuz etkilediği için aslında bunu da istemeyebilirler. Belki yıl sonuna kadar ufak böyle rahatlama rallisine izin vermek amacıyla yetmiş beşlik bir artırıma gidebilirler. Eğer yetmiş beşlik bir artırım gelirse arkadaşlar, e, tabii sonradan söyleyecekleri de önemli, e, Powell'in, Fed sözcüsünün. Ama yetmiş beşlik bir puanlama halinde ben direkt yirmi bin yedi yüze tek mumda çıkabileceğimizi düşünüyorum.
E, Fed'le alakalı öngörülerim özet şekliyle buydu arkadaşlar. Umarım hepinizin faydasına olur buradaki yorumlarım. E, hangi taraf size güçlü geliyorsa benim şahsi kanım e, beklen, beklenildiği gibi yüz puan artacağı yönünde. E, ama her yöne kendimizi hazırlayabilmek, B planları, C planları belki yapabilmek için tüm verilerden bahsetmek gerekiyordu. Umarım işinize yarıyordur. Tam Fed öncesinde verimli bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunları silelim. Asıl beklediğiniz olaylara da gelelim. E, biliyorum hepiniz altcoin'cisiniz, altcoin tutuyorsunuz, altcoin'leri seviyorsunuz. E, bu sebeple altcoin'ler hakkında da konuşacağım. Şu tablomuzu bir temizleyelim. Şimdi altcoin için tabii ki Bitcoin endeksiz. Bunu bilmek lazım arkadaşlar. Birinci olarak Bitcoin ne yaparsa altcoin'ler de onu yapacak. Bitcoin düşüyor mu? Birazdan açıklayacağım veriler yüzünden Bitcoin düşerse daha kötü düşecekler. Bitcoin yükselirse Bitcoin kadar tekrar yükselirler. Peki az önce konuşacağım veri ne? Dominans endeksi arkadaşlar. Bitcoin'in marketteki altcoin'lere oranla ne kadar güçlü olduğunu, paranın ne kadarının aslında Bitcoin'de olduğunu gösteren tablo. Bu tabloda bazı şeyler var. Birincisi dört saatlik periyotta baktığımız zaman burada ikili tepe formasyonu var değil mi? Bu güzel işaret. Yani kırk otuz sekizi biz kırarsak tekrar yeni bir dip gelecek demek oluyor. Bu birinci güzel işaret. Ama uzun vadede, görece orta vade diyelim, hani bir aylık iki aylık süreçte haftalık periyotta biz inanılmaz diplere düştük. Ee, burada Tondemarklar sürekli sinyaller yakıyordu arkadaşlar. Tondemark sinyali de gerçi geçiyor gibi duruyor. Evet, altcoin'ler için e, tablo yavaş yavaş olumlaşıyor. Ama önümüzdeki belki bir ay içerisinde altcoin'lerin çok çok güçlü duramadığını sizler de gözlemleyeceksiniz. E, peki ne yapalım? Ben ne yapıyorum? Altcoin'im var elimde. Tutuyorum bu altcoin'leri arkadaşlar. Büyük bir miktarda cash bakiyem var, yani nakit e, para da bulunduruyorum. Fed'den sonrasında bir böyle e, mesela yetmiş beş artırım falan gelirse belki içeriye tekrar bir miktar altcoin ateşleyebilirim. Ya da yeni bir dip gelirse Bitcoin'de tekrardan ateşleyebilirim. Bu sebeple tuttuğum bir nakit bakiyesi var. Onun dışında altcoin'leri ben de seviyorum. Ben de tutuyorum altcoin'leri. Genel altcoin'ler anlamında bize gösterilen tablo, bizim için görünen tablo bu arkadaşlar. Onun dışında tek tek altcoin soruyorsunuz. Ripple'la ilgili olaylar var biliyorsunuz. E, Ripple arkadaşlar bu dava konusunda özet gelişmeler sağlanıyor e, ve Ripple tarafının lehine sonuçlanıyor bu dava gibi gözüküyor. Bu dava sebebiyle Ripple kendini yukarı yönlü e, sert bir şekilde fiyatlıyor arkadaşlar. Böyle bir haber var burada. Unutmayın ki ama eğer haberden önce burayı siz almadıysanız haberden sonra alırsanız malı boşaltabilirler üstünüze. Bu konuda dikkatli olun. E, R S I seviyeleri benim için bence alım için oldukça yüksek seviyelerde. Bu yüzden burada dikkatli olun bu konuda, Ripple konusunda. Haberleri olumlu tutan arkadaşlar için evet güzel gözüküyor. Onu söyleyebilirim. Ama yeniden ben şimdi buradan gireyim mi diyecek arkadaşlar için benim şahsi fikrim oldukça e, tren kaçtı diyebiliriz. Yani buradan trene yetişmeye çalışmak e, kazayla sonuçlanabilir arkadaşlar. Benim şahsi görüşüm budur. E, bu videoda bahsettiğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Piyasalardaki fikrimi, nacizane deneyimlerimi sizlere aktardığımı lütfen unutmayın. Yatırım kararları kişinin kendi alması lazım. Kendi psikolojinize göre, risk oranınıza göre kararlar alın arkadaşlar. Tekrardan bu konuda uyarımı yapmış olayım.
Bunun dışında şöyle bir göz gezdiriyorum. Altcoin videosu bana istek olarak yazmış olduğunuz altcoin videosu gelecek. Merak etmeyin o konuda. E, şu Fed bir dalgası geçsin arkadaşlar. Ona göre yolumuz açık olsun. E, yolumuzdan engeller çekilsin. Altcoin videosu ikinci partıda gelir. İlk partını attım. İzlemediyseniz kanala tıklayarak bulabilirsiniz. Kartları da bırakırım unutmazsam. E, burada ben aslına bakarsanız avax, Sol, Atom gibi arkadaşlar e, güçlü seçenekler üzerinde gitmeyi tercih ediyorum. Yani bunlar oldukça fazla sayıda aslında e, yatırımcıyı zaten hali hazırda içinde barındıran oldukça e, güzel blockchain sistemleri. Bu sebeple en portföyümün altcoin kısmındaki en büyük ağırlığını Atom, Sol, avax, D O T e, bunlar oluşturuyor diyebilirim. Bir de görece daha az risk aldıklarım var. E, oralarda da dediğim gibi sizlere e, blockchain teknolojisi olan sistemler genellikle bir şeyler üretmiş oluyorlar arkadaşlar. Bu yüzden avantajlı oluyor. E, onlar için önümüz parlak gibi gözüküyor. Ethereum'da çok ciddi düşüşler yaşıyor. Ethereum ciddi alım konumlarına geliyor arkadaşlar. E, beklediğim fiyat sonunda geliyor gibi gözüküyor. Hemen bir bakalım. Evet, burada on iki e, bin iki yüz seksenler Ethereum'da aslında dün gelmiş gibi, e, dünden önceki gün sert çöküşte. E, burada tekrardan buraya beklemekte fayda var. Mesela alarm koymadığım için bunu kaçırmışım arkadaşlar. bin iki yüz seksen çok sevdiğim bir alım konumudur benim Ethereum'da. Buradaki aslında bakarsanız e, ikili dibin W'nün destek konumu. O yüzden bin iki yüz seksen önemli. E, Quantfury'de siz de işlem yapıyorsanız eğer sağ üst kısımda alarm butonu var. Bakın buraya tıklayarak alarm koyabiliyorsunuz. Ben buna koymayı unutmuşum Ethereum'da. Tekrardan o fiyatlara gelirse tekrardan konuşuruz. Şimdilik durumlar bu şekildeydi. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Özel dersler, birebir dersler için Instagram adresimden benimle iletişime geçebilirsiniz. Coin Akademim, Join Akademim diye yazıyor. Yanlış insanlara mesaj atmayın. Ee, benim olduğumdan emin olun arkadaşlar. Bakın gönderim falan yok. Burada resmi sitemiz var. Ee, ve kanaldan gelmeniz lazım. Yani açıklama kısmından bakın. Şimdilik bu kadardı. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.